Amerika bunların bir örneğidir. Amerika tam liberal olmak için uğraşıyor. Son seçimlerde bakın, CNN'de seyrettinizse bilmiyorum. Hem cumhuriyetçiler hem demokratlar bir tek slogan söylüyorlar. Small government, ufak hükümet. Amerika'da hükümet çok ufak. Hala ufağını istiyorlar. Bizde ise herkes her şeyi devletten bekliyor. Ya bu devlet sana bu ceketi veriyor ama 50 milyona mal ediyor. Kötü bir ceketi. Kötü dikilmiş, boktan bir ceketi 50 milyona. Sen o parayı ona verme. Git 3 milyona çok daha güzelini alıyorsun. Yani Türk halkının bu devletçi beyin yıkamasından kırması lazım.
Gerçek eğitimi alan %10 insan var hocam.
Anlamadım.
Gerçek eğitimi almış olan %10 insan var.
Eğitim de gelişir. Eğitimi de zaten özel sektöre bırakıyoruz. Merak etmeyin, hiçbir şey olmaz.
Herkes eğitim geliştirmesi aslında.
Eğitim gelişir. Türkiye'de eğitimde şey yok. Buyurun.
Sizin bu önerdiğiniz modelde, yani vergi veya birey esnetmesinde
Bir saniye çocuklar. Görüyorsunuz politikacılık ne zor iş. 3-5 oy toplayacağız diye şey oluyoruz, helak oluyoruz burada. Buyurun.
en basitinden yardımcısı olacağım bir memur. Benden alacak vergiyle sizden alacak vergiyle aynısı. Ama gelirimiz çok çok farklı. O zaman haksızlık doğmuyor mu?
İnsanların bu salak politikalar yüzünden acı çektiğini, süründüğünü, öldüğünü görüyorsanız benim geri zekalı tepkim çok azdır. Niye lisanda bu tip laflar var? Tepkiyi göstermek için. Küfür de etmek lazım. Küfür de lisanın bir parçası. Yani Türkiye'nin durumunu siz şeye almayın. 1930'dan beri Türk halkı Ankara'daki birkaç geri zekalı eblehin davranışı yüzünden sürünüyor. Sürünüyor. İşte en basit bu sınır misalini verdim işte. Bir tarafta meyve, sebze çürüyor, bir tarafta benzin denize dökülüyor. Bu iki kişi kendi arasında ticaret yapmıyorlar. Yapıyorlar mıydı? Yaptılar mı? Söyleyin 30'dan itibaren. Yani fazla teferruata girmek istemiyorum. Ne diyeceksin buna? Heh, yanlış politika. O az gelir. Ne demek? Sopa, sopa lazım onlara. Yani gerizekalı lafı çok azdır. Yani hissettiğiniz zaman böyle içinizde yapılanların yanlışlığını, karşısında kimin ne çektiğini hissettiğiniz zaman tabii ki tepkiniz sert olacaktır. Biz bu partiyi tepki göstermek için kurduk. Ne işimiz vardı parti içine gireceğiz? Yani olaylara sinirlendiğimiz için tepki göstermek için parti kurduk. Sen senelerce bu kadar aptalca şeylerle insanları böyle süründür. Türk halkının fakirliği komedidir. Hiçbir şey.